Bir daha. Bir oyun kasıyor bir daha. Heh. Dostlarım selamünaleyküm. Bugün sizlerle toprak kol falan yapmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Ben Babilyan'ın kolunu yapmayı deneyeceğim ilk arkadaşlar. Kol koparmayı da işte komut bloklarını yapacağım. Hemen bir komut bloğu ve arkadan bakmaya geçerek 1, 2, evet dostlarım, evet dostlarım ve 3 diyerekten aldık. Şimdi ben bu komut bloklarına bilgileri giriyorum ve de bir tane kapsül oluşturuyorum. 1, 2 ve dostlarım 3. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi ben burada ayarladım bunları. Ana.
Yalan söylüyor.
Ona bakmayın dostlarım, ben ayarladım ya.
Gerçekten yalan söylüyor. Videoyu dondurup yaptı.
İşte ben videoyu dondurdum. Komut bloklarına komutları yazdım.
Sen onu oraya bloklardan yapmadıysan ben bir şey bilmiyorum.
Al bak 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 bakayım.
Bloklardan yaptın onu.
İşte bunlar komut yazıyorsun geri zekalı.
O kendi yukarıdan düşmedi. Yalan söyleme.
Düşmedi işte, ben kodum.
Arkadaşlar sizi kandırıyor. Vallahi kandırıyor.
Bu biraz geri zekalı. Nasıl kandırayım? Nasıl kandırayım yani? Dondurdum çünkü orasını izlemesinler, hızlıca geçeyim diye. Arkadaşlar bu ablam geri zekalı ya. Ben burada şey yapmışım. Şimdi ben kol kesme şeyi bu. Nerede? Buraya şartel koymamız lazım. Burayı şimdi böyle. Bunun içine girince kollarımız kesilecek. Bismillah. Ve giriyorum. Ana oyun dondu. Bir şeyler oluyor. Düzeldi. No. Kollarım şu an kesildi, fark ettiyseniz. Oo, ne kadar şey mi? Kollarım kesildi ciddi. Ben hiç inanmamıştım. Şimdi bunu bir daha aktif ettiğimizde şu şey olacak. Hemen hallediyorum. Şunu açıyorum. Buraya toprak kol gelecek bize arkadaşlar. Bir de Anna'nın kolu. Deniyorum, bismillah. Giriyorum. Gene oyun kas. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Şu an oyunu hareket ettiremiyorum. Abo, oyun gitti. Yandık. Zort.
Çok fena. Onu da hallediyorum bir dakika. Dostlarım kollarım geri geldi. Ama bir şeyler oldu arkadaşlar. Sonra benim veri depolama alanınız girmiyor diye şey yaptı. Tabii ben bunu yer miyim? Bir daha girmeye çalışacağım. Yani oyun çöktü geldi arkadaşlar. Fark ettiyseniz şimdi giriyorum sunucuya. Çöktü, bir şeyler oldu oyuna, anlamadım. Annanın koluyla şeyi takacaktık arkadaşlar. Buralara hemen geçiyorum. Ve kaynaklar yükleniyor diye oyun açılıyor şimdi arkadaşlar. Kaynaklar hep yüklensin hadi. <clears throat> Oyun bayağı bir kastı yalnız. Heh, yükleniyor yükleniyor. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lar. What the fuck? Yuh. Bir kolum toprak, öbür kolum Anna'nın kolu. Bir dakika, ben şimdi bunlarla el hareketi yapabiliyor mu? Hemen deniyorum arkadaşlar, bir dakika. No. Yapıyorum. Vallahi yapıyorum arkadaşlar. Nasıl? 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 Bakın arkadaşlar, komutu girdim. Yaptım falan. Şimşek yaptım arkadaşlar. Oldu artık. Barolo 1545 ve ben Ali 1545. Yo arkadaşlar. Nasıl yaptım bilmiyorum. Şşş. Yanaşma, yamulturum seni. Acaba kendimi yamultabiliyor mu? Onu da deneyeceğim. Hazır mısınız arkadaşlar? Bir. Şşş. Oha lan, yatıyorum, bildiğin yatıyorum ha. Arkadaşlar ben çok güçlü oldum. Yanlışlıkla bir güç. Çok güçlü. Ben hemen bunda bir yapayım. Evet, şu an kalktım. Acaba kendimi uçurabilir miyim? Bir dakika deniyorum arkadaşlar. Wow! Wow! Uçtum. Vallahi uçtum arkadaşlar. Şu an el hareketi. Oha, el hareketi yapıyorum ve uçuyorum. Çok güzel bir şey dostlarım. Oha. Ana düşüyoruz şu an. Kanalıma abone olmayı unutmayın. What the ya. İşaret ettim, kollarım geçti. Vay neyse. Bir dakika, elimde bir kılıç var. Kılıç hareketi yapmayı deneyeceğim. Oğlum bak. Bir dakika deniyorum. Olmuyor dostlarım. O da herhalde toprak kollarda. Bir dakika. Dostlarım. Kapanış yapayım. Yani arkadaşlar şimdi Benim normal ya toprak kollarımı geliştirmemi istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar uğraşmışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Anna'nın kolunu kendime taktım. Yalnız ben Anna'nın kolunu takacağıma inanmıyordum. Toprak kol takacağıma inanıyordum. Anna'nın kolu da geldi. Çok güçlü oldum arkadaşlar. Çok güçlü Anna'nın koluyla. Ama arkadaşlar ben şimdi kendi kollarımı 2 dakika şurada kollarımı kesip taksam hemen geliyorum arkadaşlar. Ama veyahut da yapmayayım arkadaşlar. Bu videoyu da böyle bitireyim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serinin gelmesini devam etmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyledim. Görüşürüz. Bay bay.